Star Çelik ile gücünüzü keşfedin. Mükemmelliğin mühendislik harikası. Star Çelik ile güçlü temeller, güvenli yarınlar. ESD korumalı tezgahlarımızla maksimum güvenlik. Rakipsiz dayanıklılıkla fark yaratın, ESD kaplamalı MDF tabla, ayarlanabilir raflarla düzenli ve güvenli çalışma imkanı. LED aydınlatma ve elektrik kanallı sistemle ergonomik bir çalışma ortamı sunar. ESD kaplamalı yüzey ve bileklik ile güvenli çalışma ortamı sağlayın. Teleskopik raylı çekmeceler, takım asma panoları ve ayarlanabilir raflar sayesinde tüm araçlarınızı kolayca saklayın. Star Çelik, endüstriyel çözümleriniz için güçlü partneriniz. Rakipsiz kalite ve mühendislik farkını yaşayın. Şimdi iletişime geçin, çalışma ortamınızı üst seviyeye taşıyın.